Küçük çocuklar olarak 12 Eylül'ün başlangıcında vardılar. Melis ve Berrak sonra dünyaya geldiler ama şunu söyleyebiliriz, hala 12 Eylül'ün izlerini taşıyan bir anlamda bir Türkiye'de yaşadığımıza göre onlar da genç yaşamlarının büyük bir bölümünü yine o dönemin gölgesi altında geçirdiler.
Evet, biz yani 7 yaşındaydım ben darbe olduğunda. Sonraki okul hayatımız, eğitim hayatımız aslında 12 Eylül'ün gölgesinde geçti. Tabii bu yaş ilerledikçe insan bunu daha çok algılıyor. O zamanlar çok anlamıyorsunuz ama bütün eğitim hayatımız, Türkiye'nin sosyal hayatı aslında 12 Eylül'ün gölgesinde geçti. Hala da izleri devam ediyor maalesef.
Evet, biz yaşadık. Bakalım bizim o yaşadıklarımızı siz ne kadar yaşatabilmişsiniz? Bunu biraz sonra göreceğiz. Bülent İnal nasıl bir karakteri oynuyor? Biraz da böyle senaryonun akışından hani ipuçlarını verebilirsek izleyiciye.
Sinan bir sol örgüt üyesi, hatta lider kadrosunda diyebiliriz. Darbe olduktan sonra kaçıyor. O dönem bu çok yaygın bir şey zaten. Herkes bir yerde saklanıyor. Örgüt arkadaşları ve kendisi farklı evler bulup her gün bir yerde, iki gün bir yerde kalarak hayatını öyle idame ettiriyor. Tabii bir yerde yakalanacak. Ondan sonra Diyarbakır cezaevi serüveni başlıyor. Çünkü Sinan Kürt kökenli bir karakter. Diyarbakır cezaevi sürecinden sonra da tabii hiçbir zaman eski Sinan olmayarak hayatına devam edecek.
Evet, hiçbir şey eskisi gibi olmayacak onun için. Bütün Türkiye'nin olmadığı gibi o dönemde. Cemile karakterinde Melis Birkan, Issız Adam'dan sonra yine çok önemli bir yapımla izleyicilerle buluşacak bu akşam. Cemile'yi biraz anlatalım mı seyircilerimize?
Cemile burjuva sayılabilecek o zamanın biraz kalburüstü ailelerinden birinin büyük kızı. Birazcık apolitik bir görüşü var o zaman için, çok arkadaş çevresi ve kendi çok politikayla alakalı değil ama sonradan yaşadıkları, tanıştıkları insanlar ve etrafında yaşananlara suskun kalmamasından dolayı onun da yönü ve politik görüşü de değişecek. Bunun için de tabii ki değişik karşılaşmalar ve değişimler yaşayacak.
Evet. Yine 12 Eylül'le ilgili görüşlere de geleceğim. Sizler neler yaşadınız diye ama Berrak Tüzünataç'tan yine diziyle ilgili Yıldız rolünün dizideki yerini öğrenmek istiyoruz.
Yıldız da Cemile'nin kız kardeşi. Cemile'den farklı olarak biraz önce de izlediğimiz röportajda da söylediğim gibi babası kahramanı ve babası da çok aktif bir adam politik konularda. Ona hayran olduğu için hem de kendi mizacından da dolayı soran sorgulayan biri olduğu için hep politik hareketlerin içinde olacak. Bu 80 darbesi sırasında da sol devrimci bir örgütün içerisinde Bülent'in oynadığı Sinan karakteriyle aynı örgütteler.
Ve Yıldız'ın kocası Hüseyin de Bülent'in oynadığı Sinan <laughs> karakteri gibi örgütün liderlerinden biri.
Evet, evet.
Dolayısıyla örgütte o da çok aktif bir kız.
Okan Yalabık Kerim karakterinde ama VTR'den önce söylemiştim, Hatırla Sevgili'den devam eden tek oyuncu. Tek karakter demiyoruz çünkü karakterlerin hepsi değişti. O da başka bir karakterde ama belki oradan bir bağ olacak demin söylediğim gibi. Kerim burada bir gazeteci, demin VTR'de de gördük.
Ben bir foto muhabiri canlandırıyorum.
Foto muhabiri.
İşte dönemi izleyen ve insanlara objektifiyle, objektif bir şekilde aktaran bir karakteri canlandırıyorum Kerim.
Evet. Siyasi görüşleri var mı?
Siyasi görüşleri var tabii ki ama daha ziyade irdeleyen ve aslında ne olduğunu ortaya koyan bir misyonu var.
Araştıran, cevval bir gazeteci yani.
Evet.
Evet, peşinde olayların, korkusuz bir gazeteci.
Evet.
Şimdi şunu biraz öğrenmek istiyorum. Bu izleyeceğimiz kahramanların 12 Eylül sonrasında kamuoyunun bildiği tiplerden iz düşümleri var mı? Yani seyirci baktığında mesela ben gazeteci deyince bu aklıma geldi. Bir gazeteciyi bize anımsatacak mı? Ya da birkaç gazetecinin belki ortak özellikleri mi?
Tabii ki. Aslında Hatırla Sevgili'de de daha önce yapılmış olan bir şeydi bu. Bizlerin canlandırdığı karakterler yani birebir olarak birisini işaret etmiyoruz ama o dönemde yaşanmış olaylar ve insanların özellikleriyle buluşan özellikleri var karakterlerimiz. Ama birisinin yerine oynamıyoruz.
Yani biz herhangi bir gerçek karakteri canlandırmıyoruz.
<clears throat> Yekten.
Bunlar kurgu.
Tabii. Hayır, tabii.
Ama sosyal hayatımızda şu an karşımızda ya da komşumuz olabilir, kendi meslek grubumuzdan birileri olabilir. Bu bizim karakterlerin hayatlarını ileriki zamanlarda incelediğimiz ya da gördüğümüzde onlarla bir karşılaştırma yapabiliriz.
Evet.
Öyle sonuçlar çıkacak.
Sadece Melis ve Berra şeyi soracağım. 12 Eylül sonrasındaki sonra yaşadıkları, hatırladıkları, kendilerine anlatılanlarla ilgili olarak o dönemle ilgili ne düşünüyorlar?
Ya aslında o dönemle ilgili hani yaşamamamızın getirdiği daha çok şeyi dinlemek ve okumakla ilgili, özellikle bu projeyle ilgili bir araştırmamız oldu ama dediğim gibi size daha önce de herkesten başka türlü etkileşimlerden dolayı herkesten başka bir hikaye dinliyorsunuz. Tabii ki ortak paydası bir şekilde aynı ama herkesin yaşadığı durum ve ekonomisinden dolayı ben kendi ailemden ve o zamanı yaşayanlardan çok çok farklı şeyler öğreniyorum ve sanırım bu yüzden de bu işin içindeki hikayeler de bu kadar renkli. Çünkü her bakış açısından, her taraftan bir şeyler anlatılmaya çalışılıyor.
Peki. Dizinin hemen başlaması için uzatmamamız konusunda bizi uyarıyorlar. Berrak'tan bir cümle alayım o konuda.
Aslında çok ekleyeceğim bir şey yok. Bence en güzel kaynak dizi olacak. Çünkü çok iyi bir danışman kadromuz var ve her türlü bakış açısını yansıtacak, her türlü hikayeyi yansıtacak bir proje olduğu için hep birlikte buradan daha doğru ve Daha net bir şekilde öğreneceğimizi düşünüyorum.
Peki. Başarılar diliyorum. Heyecanla bekliyoruz biz de dizinin başlamasını. Sizler kadar seyirciler de heyecanlı çünkü herkesin yaşadığı bir dönem bu.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için ve bu diziyi ekranlara getirdiğiniz için sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
Sevgili seyirciler, yarın akşam Show TV Ana Haber Bülteni'nde yine birlikte olacağız. Görüşmek üzere.
Unutur mu bu kalp seni? Bu kalp seni unutur mu? Bu kalp seni.